Buradaki appliğin cam kısmı için de materyal tanımladıktan sonra artık e, işlemimizi tamamlamış olacağız. Özellikle materyal hazırlama sürecimiz artık tamamlanmış olacak. Burada boş bir slota geçmek suretiyle arkadaşlar bir V-Ray materyal hazırlayacağım. V-Ray materyalde hazırlayacağımız e, materyal cam materyal olacak ve beyaz renkli olacak. Bu nedenle diffuse kısmını en açık kısma iki yüz elli beş gibi bir değere getiriyorum. Reflect kısmını burada bir geçirgenlik etkisi oluşacağı için bunu mümkün olduğunca açacağız. Geçirgenlik ve şeffaflık ve yansıma etkileri, bütün bu etkiler bir arada olacağı için bunu açacağız. Arkadaşlar reflect değerini dediğimiz gibi biraz açacağız. Bu değer çok fazla olmasına gerek yok. elli gibi bir değer bile yeterlidir. Ardından bu Fresnel Reflection'ı check'ini kaldırıyorum. Buradaki değerleri sıfır dokuz, sıfır dokuz gibi bir değere getirtiyorum. Böylece belli bir yansıma etkisini elde etmiş olduk. Ee, burada arkadaşlar refract kısmında ise geçirgenlik özelliklerini ayarlıyorduk. Bu aynı zamanda bir cam materyal. Hem parlıyor hem de geçirgenlik özellikleri var. Bunların refract kısmına tıklamak suretiyle bunu da açmamızda fayda var. Bunu da yaklaşık seksen gibi bir değerde beyazlık değerine getiriyorum. I O R burada malzemenin kırılma, ışık kırılma değeridir. Camlarda genelde iki civarı bir değerdir. Bunu da bu şekilde ayarlıyorum. Şu anda fena görünmüyor gördüğünüz gibi. Ardından malzeme tipini bu şekilde seçtik. Options'ta burada herhangi bir işlemim yok. İki seçeneğin check olduğunu, Track Refraction ve Track Refractions'un check olduğunu görüyorum. Bu bir cam materyal, dediğim gibi bunu uygulayacağız. Şimdi hatırlayacağınız gibi e, burada kullanacağımız materyalin üç tane alt materyal şeklinde tanımlanmış. Multi sub object olarak tanımlanmış. E, bu materyali uygulayacağımız kısım bu white kısmı arkadaşlar. Bu standart bir materyalle uygulanmış. Instance diyorum. Şimdi eğer boş bir slota geçip de burada e, pick material from object deyip de buradaki nesneyi seçtiğimizde göreceksiniz. Burası artık e, bu şekilde ayarlandığını göreceğiz. Apply kısmına tekrar geri dönelim bu arada. Şöyle.
Materyal. Materyale de bir isim verelim. Cam diyelim. Cam yansımalı. Bu şekilde bir isim verelim. Buraya eklediğimizi görüyoruz. Şimdi bakalım burada e, acaba başka bir sıkıntımız var mı materyallerin giydirilmesiyle ilgili. Shift F, P tuşuna bastım. Zoom yapalım. Buradaki nesneleri sağ tıklayıp Hide Unselected diyelim. Evet. Gerekirse element modunda bakmamızda fayda var. Bakın bu şekilde element modunda bu nesneyi seçip uyguluyorum. Bu şekilde daha kalıcı bir çözüm oluyor. Sağ tıklayalım. Unhide all diyelim. Ee, Z tuşuna basıyorum. Zoom yapmış olalım. Orbitle döndürüyorum. Buradaki nesneyi de seçeceğim. Editable Poly'den, e, Mesh'ten çıkıyorum. Element kısmına gelmek suretiyle buradaki kısmı seçip buna materyal olarak dediğimiz gibi bu cam yansımalı materyali uyguluyoruz. Bütün bunlardan sonra arkadaşlar e, kameraya geçiyorum ve ardından buradan bir render alacağım şimdi. E, bakalım materyallerimizin genel durumu nasıl? Şu anda stop diyorum. E, render region olarak render alıyoruz. Biz buna e, render region'u iptal ettim. Ardından render ikonuna tıklamak suretiyle render sonucunun oluşmasını şu anda bekliyorum. Şimdi arkadaşlar e, render sonucumuz şu anda e, bitmek üzere ama genel olarak baktığımızda duvarlarda uyguladığımız bu e, duvar kağıdının kabartma etkisi biraz fazla olmuş. Bunu azaltmamız gerekiyor. Şurada e, herhalde bu döndürme işlemi esnasında buradaki çıtaları da döndürdük. Bu çıtayı düzeltmemiz gerekiyor. Yine deri üzerinde yansıma çok fazla. Bunu biraz düşürmemiz gerekiyor. Ee, belki buradaki cam nesnesini biraz daha fazla geçirgenliğini daha düşürebiliriz. Bu, buna ihtiyaç var. Işığın şiddeti biraz fazla olmuş gibi. Onu da düşürmemiz gerekiyor. Ee, bu detayları iyileştirdikten sonra artık son bir render almaya yakınız. Son render alarak render işlemini tamamlayabiliriz. Stop diyorum. Ardından cancel diyelim. Şimdi render penceresini kapatalım. Öncelikle bahsettiğimiz hususları bir düzeltelim. Materyal editörü açıyorum. Burada e, bahsettiğimiz materyal deri materyaliydi. Deri materyalinin e, burada yansıma derecesinin çok fazla olduğunu söylemiştik. Bunu otuz gibi yapalım.
E, şöyle burayı da kırk yapalım. İlk önce şurayı direkt voltage değerini otuz gibi yaparak e, yansıma etkisini düşürelim. Hatta biraz daha düşürebiliriz. yirmi beş gibi yapalım. Yansıma etkisi e, azalsın bu şekilde. Burada e, World de aslında seçebiliriz. World yaptığımızda biraz daha soft bir etki elde ediyor. Bunu World, e, B R D F e, özelliğini World olarak değiştiriyorum. Şimdi şeyden bahsetmiştik. Buradaki e, apliklerin cam kısımlarından bahsetmiştik. Bu cam nesnesini hatırlarsanız e, cam yansımalı olarak ismini değiştirdim. Bu şekilde oluşturmuştuk. Bunun geçirgenlik değerini düşürecektik. E, refract kısmına gelmek suretiyle buradaki değerleri düşüreceğiz. Bunu altmış gibi bir değer yapıyorum. Böylece geçirgenliğini düşürüyorum. Bir de ışıkla ilgili bir e, husus vardı. Hatırlayabileceğiniz gibi Vray Light eklemiştik. Bu e, değeri şu anda yüz, e, yüzü yetmiş gibi bir değere çekerek e, güncelliyorum. Ardından arkadaşlar materyal ayarlamalarını yaptıktan sonra şimdi yapmamız gereken render ayarları var. Render ayarlarını yaparak e, bu işlemi e, dersimizin sonucunu e, gerçekleştirmiş olacağız ve eğitimimizin e, tamamlamış.